Hey bir dakika. Hala kanalımıza abone, ol, abone olmadıysan abone ol. Bir de arkadaşlar zil butonuna basmadıysanız buradan tümü seçin ve de like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse hadi videoya. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek, bugün sizlerle karşınızda arkadaşlar. Minecraft'ın bir bölümünden arkadaşlar like atmayı ve kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanımda kim var derseniz yanımdaki Keko var. Hoş geldin Keko.
Hoş bulduk biraderim, nasılsın? İyi geceler arkadaşlar.
İyiyim. İyiyim ben valla. Arkadaşlar bugün Keko ile beraber ne yapacağız derseniz, arkadaşlar bugün Keko ile beraber Kral Şakir biliyorsunuz kıyameti var arkadaşlar. O bugün gelecekmiş. Biz de kale yapacağız arkadaşlar. Doğru değil mi Keko?
Evet evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım hızlıca kale yapmaya başlayalım. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Bir dakika. Sen hangisini yapacaksın? Ben şöyle hemen e, e, ben ben bu sefer şeyden yapacağım.
Ben taştan yapacağım kaleyi.
Elmastan yapacağım ben. Elmastan zengin yapacağım ben. Ee, zengin olacağım.
Elmas mı?
Evet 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 evet. Sen de hop, bana ne ya, bana ne, zaten kıyamet gelecek.
Bence yıkılır elmastan.
Silah almayı unutma bu arada. Öldürürler vallahi bizi ha. Şöyle hemen arkadaşlar.
Silahımı... Aa, evet doğru doğru doğru.
Hop. Şöyle hemen arkadaşlar hemen yapalım. Hayvan gibi şarjör alacağım arkadaşlar. Çünkü ölmek istemiyorum biliyorsunuz.
O
Ölürsek çok sıkıntı olabilir. Hadi bakalım.
evet arkadaş.
Yapalım şöyle. Bu arada arkadaşlar böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız arkadaşlar. Sizin gibi de böyle yani elli bir kişilik elli bir bin kişilik bir aileye siz de katılmış olursunuz. Hızlıca yapalım ve şu Keko'yu yenelim arkadaşlar. Keko bu arada arkadaş olmamız gerek.
Aha.
Öle, öleceğiz yoksa ya.
Ateş yak yakarız, ateş problem değil Sakar.
Hayır, ateş değil, ateş değil, ölebiliriz.
Hallederiz onu. He, neden ölebiliriz?
Ee, şey bunlar çok kişi gelirse ne yapacağız?
Ha, çok gelirse kaçacağız. <laughs>
Niye kaçalım? Silahlarımız var.
Silahlarımız var mı?
Evet silahlarımız var.
Silahlarımızın mermileri yetecek mi?
Bunları öldürebiliriz. Yeter yeter yeter.
Birader mermimiz yetecek mi peki?
Ee, istediğin kadar mermi alabilirsin. Ben...
Oo tamam o zaman arkadaşlar. Bu arada on bin abone oldum ben Sakar.
Ee, doğru doğru Keko arkadaşlar on bin abone oldu yani. Ona da bir şey yazarsanız yorumlarda Keko e, hayırlı olsun yazarsanız sevinirim. Şöyle yapalım arkadaşlar bir dakika. E, tak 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 tak. Şuraları kıracağım. Ortalarını kıracağım. Çünkü güzel olması için yani her şeyi yapacağım arkadaşlar. Ke ke Keko'yu bir yenelim de görsün ya. <laughs> Seni yeneceğim tabii ki de seni yeneceğim.
<laughs> Beni yenecek ya.
Görürsün sen. Şöyle hemen yeni arkadaşlar.
Bence yenemeyecek.
Seni yeneceğim, yeneceğim.
Bu videoya kaç like gelsin?
Arkadaşlar bu videoya tam tamına beş yüz like gelirse emeğimin karşılığını vermiş olursunuz.
beş like arkadaşlar. beş like.
Ee, bu videoda bir altı bin gelirse sevinirim çünkü biliyorsunuz e, bu aralar izlememiz bayağı düştü. Yani e, kız arkadaşımla da çekemiyorum çünkü o hastalandığı için yani onunla beraber çekemiyorum. Hızlıca arkadaşlar şunu alalım. Bunun şeyi neymiş? I D'si elli yedi. Bunu alalım böyle. Aynı şekilde şöyle. Bir dakika şöyle. Böyle. Tamamdır, böyle yaptık. Şunu alalım hemen. Şöyle arkadaşlar tam size çekmek istiyorum çünkü akşam akşam gibi bir şey oldu. Ee, elli yedi. Ee, elli yedi. Tamamdır. Yaptık. Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oldu yani. Şunu da şöyle biz yaparım burayı. Şöyle kapımız hazır.
Şu üst tarafı.
Kapın mı hazır?
Tamam, evet. Kafam hazır.
Benimki daha benimki bitti dışı. İçini ayarlayacağım.
Hop şöyle yaptık, tamamdır. Dışını da yaptık. İçini şimdi ayarlayacağız arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle lamp lazım. Lampa. Ha, lamp. Ha, tamam, lambalar çıktı. Şunu alalım arkadaşlar, buraya şöyle koyalım yani, açık kalsın bunlar. Şöyle hop koyduk. Bunları da koyalım. Tamamdır, bunlara koyduk. Şimdi arkadaşlar e, başlayalım dekoru yapmamıza yani. Dekoru nasıl yapacağız derseniz dekorumuz kolay olacak. E, Keko e, ne yapıyorsun?
Ne yapayım birader? Aynı sen ne yapıyorsun? Video çekmeye devam kendi kanalıma.
E, ben de video çekmeye devam ediyorum. E, izleyiciler seviyor çekme.
Sen.
E, bu arada arkadaşlar yeni bir seri geliyor çok kısa zamanda.
Yarın yılbaşı yayını.
Evet evet arkadaşlar yarın yıl, yani bugün yılbaşı yayınımız var. Saat saat on beş sıfır sıfırda başlıyoruz. Hepinizi bekliyorum. E, yani siz, biz normalde bugün şey oluyor arkadaşlar, bugün otuzu, yarın otuz bir olduğu için yani arkadaşlar.
Yani arkadaşlar siz bu videoyu izlediğiniz akşamında yayın var.
Aynen arkadaşlar on beş sıfır sıfırda yayın var.
Yani tam video yayınlandıktan, bu video yayınlandıktan bir saat sonra yayın var arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar yayın var. Hepinizi bekliyorum. Gelmeyi unutmayın. Ee, hatta e, arkadaşlar şey de olabilir ya. Açamazsam e, saat tam tamına kaçta olabilir? E, on sekiz sıfır sıfırda olabilir çünkü akşam on ikiye kadar yapacağım.
En geç.
Evet evet en geç olabilir arkadaşlar. Yani on ikide de yapabilirim. on ikiye kadar olacak süremiz. on ikide kapatacağız yani yayın arkadaşlar. Ona göre yani gelmeyi kesinlikle unutmayın. Şöyle yaptık ben. Silahlarımı koymaya başlıyorum ben.
Silahlardan mı kaçacağız?
Evet.
Aa tamam Sakar tamam.
Ben silahlarımı şöyle arkadaşlar hemen bir katayım. Öncelikle ben kendime bir armor alacağım. Şunu alacağım arkadaşlar. Bu bana çok yakışıyor çünkü. Şu.
Neymiş o? Çok merak ettim şu an.
Şunu alayım hemen, hop bunu giyeyim şöyle, tamamdır. Gördüğünüz gibi bana çok yakışıyor bu. Ee, bunu aldık. Şöyle bir dakika bir şey yapacağım. Daha ne yapabilirim? Ee, biraz silah alacağım. Bir dakika şu silahtan alayım. Bunun ismi neymiş? Asu Alt. Tamam. Ee, bunun ismi Asu Alt ama ya nasıl? Ha, A, Asu Alt. A, Asu Alt.
<laughs> Sakar ile İngilizce öğreniyoruz.
Asu, okuyamıyorum ya.
Sakar ile İngilizce öğreniyoruz.
Evet ya, İngilizce öğreniyor. <laughs> Neyse başka bir silah daha alacağım.
<laughs>
Ee, roket falan alma, roket alma.
Roket yok mu?
Aa, roket yok.
Aa, desene Sakar, tamamdır tamam.
Evet, roket yok, roket yok, roket almak yasak. Şunu alalım, bunu alalım. Ee, ondan sonra bir tane de şurada bir tane daha silah vardı, onu alacağım ben. Bunu alacağım. Ee, şu T F G on K vardı ya.
Evet.
Onu alma, o çok fazla vuruyor. Ee, oyun çekiyor.
Oyunum çöktü benim Sakar.
<laughs> Oyun çekiyor.
<laughs> <laughs>
Arkadaşlar Keko'nun oyunu geldikten sonra biz videoyu geri başlatırız. Evet arkadaşlar, Keko geldi Allah'a şükür. Keko ne oldu ya? Kendine gel kendine.
Arkadaşlar film oyun çöktü.
<laughs> Bir de uykusu var arkadaşlar ya.
Allah'ım yarabbim.
Şöyle hemen yapalım.
Evet ve modun ekranını değiştirirken direkt oyun çöküyor.
Bir dakika şöyle yapalım hemen.
Kaç tane mod var burada Sakar? Oyun çöküyor gene.
<laughs> Öyle çekti. Neyse arkadaşlar, Keko geri dursun, biz de hemen şöyle devam edelim yani. Ee, herhalde onun e, kaldırmıyor. Çünkü benimki kaldırıyor, anlamadım şekilde yani. Ee, şöyle hemen yapalım.
Niye böyle oluyor ya?
Hop. Bilmiyorum ki. Sanki niye öyle oluyor?
Silahları seç. Sen bana silahları at. E'ye bastığımda, envanter açtığımda envanterinin ilerlerken direkt böyle oluyor.
Tamam tamam ben, ben sana silahları atarım. Şöyle arkadaşlar hemen yapalım. Ee, hop hop şöyle yaptık. Ee, hop hop tam. Tak tak tak. Hop hop şunu da koyayım arkadaşlar. Bunlar kalemiz için önemli şeyler yani. Hop şöyle yaptık, bunu da yaptık, tamamdır. Bunu da yaptım hemen. Gördüğünüz gibi kalemiz mükemmel oldu. Mükemmel bir şey yaptı kalemize. Ee, şunları hemen kaldırmaya gerek var artık. Şunlar çünkü kötü durabilir yani. At bunları, at at at, tamamdır. Attım bunları da. Gördüğünüz gibi şuraya da şunları da koyduktan sonra bitecek arkadaşlar. Hadi bakalım Keko'yu da bekleyelim, hadi bakalım. Keko gel hadi.
Bekle geldim, bekle geldim. Oyunum tekrar açılıyor.
Tamam bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Şöyle hemen arkadaşlar yapalım. Ee, bu arada arkadaşlar böyle videolara gelmesini istiyorsanız yorumlarda kesinlikle arkadaşlar belirtmeyi unutmayın. Çok kısa zamanda yani e, ya da on iki ya da on beş gün sonra arkadaşlar çok güzel bir seri gelecek yani, yapabilirsem gelecek arkadaşlar. Ee, öyle bir seri yaptım ki aklınız hayaliniz kaçacak arkadaşlar yani.
Ne serisi Sakar?
Söylemem. Şöyle hemen
Bu şey mi? Be neyle başladığını söyleyeyim mi?
Y ile başlıyor. Öyle bakalım. Ee, şöyle hop, ee, bir dakika, tamamdır, böyle yapalım. Y ile başlıyor arkadaşlar, çok güzel bir seri. Kesinlikle yap, gel, gel, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gelmeyi ne ya? <laughs> Neyse.
Gelmeyi de unutmayın, izlemeyi de arkadaşlar.
Evet, gelmeyi de izlemeyi de unutmayın arkadaşlar, tamamdır. Benim bitti. Ben seni bekliyorum sadece şu an.
Benim oyunum gitti.
Ee...
Senin bu yıldın bitti, benim oyunum gitti arkadaşlar.
<laughs> Dur arkadaşlar, Keko'ya hemen şu silahlardan bize verelim. Şunu aldım, tamamdır. Şu hemen şunun eve gideyim.
Teşekkür ederim Sakar. Ben giremiyorum silahla.
<laughs> Tamam tamam, ben koydum buraya, koydum. Buraya koydum, sen alırsın. Arkadaşlar koyduk ona da, tamamdır. Arkadaşlar Keko geri gelince yani biz geri başlatırız. Evet arkadaşlar, Keko Allah'a şükür geldi yani, hemen devam edelim şöyle. Keko geldi mi? Ben koydum silahları.
Geldim geldim. Çok teşekkür ederim. Benim oyunum.
Silahları koydum, bak bunda burada burada. Burada.
Ben game mode'dan nerede bakayım?
Aa ne oluyor?
Ne oldu?
Aa orada bak, şurada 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 bak burada.
Nerede?
Burada burada gel burada.
Kapıdan giremiyorum he.
Burada.
Teşekkür ederim.
Tamam.
<clears throat> Silahlara bak.
Şöyle yapalım. Tamamdır. Arkadaşlar e, kıyamet gelince biz videoyu geri başlatırız. Evet arkadaşlar geldi. Kral Şakir şey geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
O korkunç, bu efsane bir şeymiş ya.
Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Öldürecekler beni vallahi ya. Şunu sizi kırmam gerek arkadaşlar. Ne yapmışım ben buraya öyle ya.
Seni kimse öldüremez Sakar.
Hop aşağı ineyim şöyle. Tamamdır.
Ben varım burada.
Hemen silahlarımı almam gerek. Öleceğiz ya.
Hey! Hey!
Öldürecek bunlar bizi.
Hey!
Of ya. Ne yapacağız arkadaşlar ya.
Ben varım, bir şey yapamazlar.
Bir dakika şunları öldürmemiz gerek hemen şöyle.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar şöyle hop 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 hop. Geçelim şöyle, tamamdır. Hop geçtik arkadaşlar. Şöyle hemen bunları öldürmemiz gerek. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya, öldüreceğim lan sizi. Öldüreceğim lan sizi.
Aa.
Geberin lan, geberin lan, geberin lan. Ah Keko aşağı düştüm, aşağı düştüm, aşağı düştüm, aşağı düştüm.
Öl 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 öl.
Keko aşağı düştüm. Hayır hayır.
Aşağı mı düştün?
Evet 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 evet. Geberin lan, geberin, geberin lan, geberin lan, geberin lan.
Kurtarıyorum seni.
Hepinizi öldüreceğim lan. Ne, neymiş? Kral Şakir'miş. Ellerinde bir de kalkanlar var ya.
Aa, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar.
Geberin. Aha çok vuruyor, çok vuruyor. Keko öldü. Arkadaşlar Keko öldü. Keko'ya yardım etmem gerek hızlıca.
Arkadaşlar öldüm ben ya.
Of ya şöyle bir dakika arkadaşlar kalkanımızı almam lazım. Kalkanla kendimi koruyacağım diyecektim. Hepsi geldi bana, gel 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 gel. Şöyle arkadaşlar hemen öldürmek lazım bunları. Geber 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 geber. Ölüyorum ölüyorum. Öldüm ya. Arkadaşlar biz oraya gelip geri geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik, hemen geri geldik. İtemlerimizi aldık.
Oo, birlikte
Hadi bakalım Keko. Bu sefer yeneceğiz. Bu sefer alacağız bunları, öldüreceğiz bunları. Hadi bakalım. Arkadaşlar duvarımız da kırılmış ya. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım şimdi bunları hepsini teker teker öldürme vakti geldi arkadaşlar. Çünkü bunlar çok e, çok fazla şey yapıyor yani. Gördüğünüz gibi yani.
vuruyor arkadaşlar.
Çok fazla. Evet, çok fazla vuruyor. Bunları öldürme vakti geldi.
Benim oyunum gene çekti Sakar.
İnşallah bir daha gelmez. <laughs> Keko'nun yine öyle çekti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Allah'ım yarabbim.
Şöyle geberin lan buraya. Geberin lan. Şunu öldüreceğim hepsini. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz lan? Hepinizi öldürürüm lan. Gelin lan buraya. Gebereceksiniz. Bir dakika arkadaşlar. Hemen kaçmamız gerek şöyle. Tamamdır. Şunları da teker teker öldüreceğim de. Ee, hepsi geliyor arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Şöyle oyunun sesini açmam gerek. Bir dakika arkadaşlar. Burada chest bulduk bu arada. O chest'e bakmam gerek. Ya o chest'e bakmayalım arkadaşlar. Çünkü bunlar bizi peşimizi bırakacak gibi değil. Sesi açacağım arkadaşlar. Bir dakika şöyle sesi açtım. Geberin lan. Geber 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 geber. Şöyle geberttik. Sesi biraz daha kısalım arkadaşlar. Bir dakika şöyle hop. Üçe geriye falan alalım. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Hepinizi öldüreceğim lan. Şöyle bir dakika öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Geber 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 geber. Gebereceksiniz. Keko neredesin sen?
Birader oyunum çöktü, giremiyorum.
Bekliyorum seni, bekliyorum bekliyorum. Şunları arkadaşlar şimdi şu uzaktan biraz öldürelim. Şöyle gelin bakalım, gelin gelin gelin. Siz kimleri öldürüyorsunuz bak, kimleri öldürüyorsunuz bak. Tamamdır. Şöyle bir dakika. Hop. Sen geber, sen de geber. Tamam, teker teker arkadaşlar hepsini öldürebiliriz belki. Şöyle geberin geberin. Siz öleceksiniz, teker teker sıkalım arkadaşlar şöyle bir dakika. Hop ölecek, öleceksiniz sen de, sen öl. Şöyle öldüreyim bunu da, bunu öl. Ee, sen de öl. Tak tak tak. Sen de geber, sen de, sen de geber, sen de. Ee, kaç tane kaldı? Çok az kaldı arkadaşlar. Şunları öldürelim hemen. Siz de geberin. Geber, geber, tamam. Bunlar da öldük arkadaşlar. Başka kaldı mı? Şöyle bakalım hemen bir dakika başka. Başka kalmadı. Yes. Başka kalmadı. İnşallah bir daha gelmez arkadaşlar ya.
Kazandın mı Sakar?
Kazandım da başka gelebilir belki de dur. Arkadaşlar bir daha gelirse biz yeri yavaşlatıyoruz. Arkadaşlar genişten geldiler. Bunlar da herhalde e, son olarak olabilir arkadaşlar bunlar çünkü neyse çok fazla geldiler. Herhalde tükenmiş olması lazım. E, bunlar kullanılıyor mu anlamadım arkadaşlar. Bunların çözümünü bilenler varsa yani nereden geliyor bunlar? Yorumlarda yazarsa sevinirim. Peki bunlar nereden geliyor abi?
Bilmiyorum birader, vallahi baya baya geliyorlar, onu biliyorum.
Bunlar çok fazla geliyor ya. Şunları hemen öldürmem gerek arkadaşlar. Bir dakika şunları hemen bir öldürelim. Tamamdır. Bunları da öldürdük artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalelerimiz iş yaptı yani arkadaşlar. Ben bunu kullandım tabii ki de arkadaşlar. Keko kullanmadı neyse. Keko'yu da arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi evi böyle arkadaşlar. Kalesi böyle yani. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız ve kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle video gelmesini istiyorsanız kısaca arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve
Bay bay, dikkat edin.
bay bay. Arkadaşlar yayına kesinlikle gelmeyi unutmayın bu arada. Yayına gelin.
Didn't even get to cross.